Arkadaşlar bak abi beni görüyor musunuz bilmiyorum çünkü kameraya öyle şey yok. Böyle ön çektiğim için bir dakika, bu arada kamera yine bulanıklaşmış. Bardağı tutunca düzeliyor. Bugün arkadaşlar impostor kim onu seyredeceğiz. Ama ben birazcık daha bir koladan doldurayım şöyle bir dakika. Arkadaşlar siz de böyle film tadında seyretmek isterseniz eğer. Arkadaşlar bakın ben canlı yayın çekmeye çalışacağım da çekebilir miyim bilmiyorum. Bir de canlı yayınlarda çok donma oluyormuş. Para sıkıntısı falan, yani paralıymış, öyle bir şeyler konuşuluyor. Doğru mu? Tablet kapalı değil. Evet arkadaşlar ben sandviç yiyorum. O da fazla şu siyahlıklara fazla bakmayın çünkü canını çekebilir. Siz de isterseniz bakın böyle yani saat şu anda saat 12.30. Tam 12.30 hem de tam. Bakın şunu şöyle göster. Evet bugün impostor kim?
What do you want?
Zombi benim bu arada.
Some Oreos? No! But I have a craving for Oreos. Those Oreos were so good! You ate all my Oreos!
Oraya diyor şöyle, orayı izliyor sandım. Allah cezanızı versin.
Okay.
Oraya diyormuş ya. Orayı izliyor sandım.
What is that? Stop it! Stop, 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 stop!
Bas bana ay salak ziyan etti.
God damn it! Stop it! Stop it!
Enderman'de Can olsun, Creeper'da Cafer.
That was lame.
Şimdi arkadaşlar bakın ben şöyle bir sıralandırma yapacağım. Hani Murat var ya, Murat Herobrine olsun. Duvardan. Cafer de Creeper çünkü arkada birisi var sandım var ya, şunu birisi sandım. Şeymiş ya, görevmiş, elektrik kapısı. Şeyse. Elektrik kabloları bağladığımız şey. Neyse arkadaşlar bakın ben bu videoda fazla konuşmamaya çalışacağım. Arkadaşlar Herobrine Murat olsun, Creeper'da Cafer olsun, zombi ben olayım, Enderman'de Can olsun. Zaten biliyorsunuz herkesin neyi sevdiğini. İskelette Mustafa. Mustafa'yı siz tanımıyorsunuz. Benim ilkokul arkadaşım da Mustafa. Ay ortaokul. Bayağı uzun boylu böyle.
Seriously? Boys, you never took a chance.
<laughs> Efsane ya.
What are you doing?
<laughs> Ne oluyor lan? Tövbe tövbe.
Dude, you okay? I know CPR.
Oh, I'd rather die.
Olayı anladınız değil mi? Anladınız değil mi olayı? Şimdi ona hava vermek için ağzından hava solacaktı ona. İlk yardım yapacaktı. Suni teneffüs yapacaktı. Ama o dedi ki yok senin beni öpmeni istemiyorum. Pat. Boynunu kırdı, iyice intihar etti. <laughs> Imposter Creeper olabilir diye düşünüyorum.
Nani?
<laughs> Ya kaş eklemişler bana, Allah cezanı versin.
Get that guy! What the?
Hı.
Easy.
Kanal adını bitince vereceğim. Kanal adını açıklamada yazacağım. Oradan YouTube'da yazarak şey bulabilirsiniz kanal adını. Bir an katil domuz adam sandım da zombi pigman sandım. Ben bir de Creeper diye düşünmüştüm ya. Katil sandıklarım öldü. İki tane mi imposter var şimdi? Galiba iki tane var. Bir tane herhalde. İskelet var bir tek. Allah cezanı versin ya.
What's up? Help me! What?
Aha.
Impossible! Come back here!
Koş lan koş. Hadi oh be adamsın.
Okay. Wow. Liar! Huh?
Saklanış tarza bak ya. Ben de Minecraft Among Us haritası yaptım, onu göstereceğim size. Aa zombi. Aa zombi. Zombili iskelet. Demek ki iki tane imposter var. Ay yazık ya. Sesi duydunuz mu? Aa, krep. Krep olamaz demek ki galiba, hatırlamıyorum ben. Krep olamaz olmuş mu videomu? Yok. Tam daha video çekebiliriz. Şimdi ben yapmadım falan diyor. Zombi öldürdü slime'ı. Seni kameralardan gördüm. En son slime'ı odasında bulundum. Seni oraya giderken gördüm. Herobrine. Şöyle şuna.
Wait, there's more.
Aa, gaz suçlamıştık. Demek ki katil biziz. Yanlış yapmış. Örümceğin gözü ortada değil ki. Falan ya.
You liar! No!
What the fuck? <laughs> Hepinizi kandırırım.
Who's laughing now?
Final görmüş. Slime'ı Müzik altı imposter'dı değil mi? Evet. Arkadaşlar bilmeyenler için şunu söyleyeyim. Imposter bakın katil diyoruz da. Yani sahtekar diyoruz da o değil aslında. Imposter bir canavar. Ve dedim onu anlatacağım bakın bu videoda. O videonun gelmesini istiyorsanız bu videoya 5 like gelsin ve Imposter'ın gerçek amacını anlatacağım. Kısacası Imposter bir insan değil. Imposter bir türünü keşfedilmemesini isteyen bir canavar. Varlık. Yani uzaylı türü bir şey ve istediği herhangi birinin içine giriyor zaten o hani böyle ağzını böyle kocaman açıp insana bıçaklıyor ya diliyle. İşte o saldırı onun insan olmadığını kanıtı işte. Yani imposter bir uzaylı çeşidi. Türünü keşfedilmemesini istiyor.
Hello.
Şuna bak. Mustafa'dan Murat'mış katil. <laughs> Zaten tek tek kaldığınızda impostorla yalnız bak bu suratları eklememesi iyi olmuş çünkü eskiden bakın böyle surat ifadesi yoktu. Normal böyle Minecraft karakteri ifadesi vardı ama bakın bu kanal bayağı bir kendisini geliştirmiş. Kanalın adını şöyle ben telefona göstereyim. Bu arada birkaç kişi fark ediyordur. Evet, sandviç yiyorum. Kola içiyorum. Kola zaten kola şeyini tutuyorum. Hoşçakalın, bay bay. Kanalın adını son bir defa daha göstereyim. Öyle yorumlara bakmıyorum zaten. Burada durdurursunuz, öyle videoyu köşeye alırsınız. Yani bakın şöyle alırsınız. Oradan yazarsınız tepeden kanal adını. Oradan izlersiniz güzelce. Bunu arkadaşlar bakın ben seri yapacağım. Ne kadar çok bölüm varsa o kadar seri olacak. Bak arkadaşlar, Master School Among Us yazın, bayağı bayağı bir şey çıkıyor. Hoşçakalın, bay bay. Ve.